I've been getting out of bed these past few days. Think it's fair to be proud about it. I've quit ordering from all those fast food chains. I'm feeling better, there's no doubt about it.
Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Redmi dokuz T ile karşınızdayız. Arkadaşlar, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı, videomuzu beğendiyseniz beğendim sekmesine tıklayıp bildirimlerinizi açık tutmayı ve videolarımızı paylaşmayı unutmamanızı rica ediyorum. Redmi dokuz T iki bin yirmi bir Ocak ayında duyuruldu arkadaşlar. Aynı zamanda diğer ismi de Poco M üç olarak geçiyor. Güncel fiyatı yüz yirmi sekiz gigabaytlığının dört gigabayt RAM olan versiyonun fiyatı iki bin sekiz yüz kırk T L. altı nokta elli üç inçlik I P S L C D bir panel kullanıyor. Ekran gövde oranı yüzde seksen iki nokta yetmiş bir olduğunu belirtmek istiyorum. yüz doksan sekiz gram ağırlığında, ekran çözünürlüğü bin seksene iki bin üç yüz kırk, yani çözünürlük standardı Full H D Plus olmuş oluyor. Piksel yoğunluğu üç yüz altmış beş P P I, altmış hertz ekran yenileme hızı var. Ekran alanı e, santimetre kare olarak yüz üç nokta yetmiş yedi santimetre kare. Parlaklık olarak ise dört yüz nit bir parlaklık, e, sunuyor. Aslında parlaklık güzel, e, yükseklik fena değil. Uyarlama da iyi. Fakat düşük ışıklarda otomatik aydınlatma bir miktar daha düşükten ayarlıyor. Bundan dolayı otomatik parlaklığın biraz düzeltilmeye ihtiyacı var. altı bin miliamperlik bir bataryası var. on bir nanometre işlemciyle beraber çok iyi bir pil süresi vaat ediyor. Şöyle altını gösterecek olursam U S B Type-C girişi ve mikrofon yer alıyor. Ana kamerası kırk sekiz megapiksel. Şöyle ortada. Diğer yardımcı kameralarsa ikinci kamera sekiz megapiksel f iki nokta iki, üçüncü kamera yine iki megapiksel iki nokta dört ve e, dördüncü kamerada yine iki megapiksel f iki nokta dört şeklinde. Ana kameranın f bir yetmiş dokuz bir diyafram aralığı var. kırk sekiz megapiksel olan ve altı elementli lensi var. Bu arada dahili Q R kod okuyucusu ve yapay zeka içeriği mevcut. Ön kamerada ise f iki nokta sıfır beşlik bir diyafram var. Yine bunda da dört elementli lens mevcut. bin seksen p kayıt yapabiliyor videoda. Yine arka kamerada da bin seksen p görüntü kayıt seçeneği var.
Şöyle aslında arkadan baktığımızda da sanki buradan bir böyle ışık hüzmesi çıkıyormuş gibi bir desen, hani parlayan bir yıldızın etrafından çıkan desenler varmış gibi bir hissiyat vermişler. Hafif tırtıklı sesi de geliyordur. Bir yapısı var. Fazla el iz de tutmuyor. Şöyle kocaman bir Redmi yazısı var. Xiaomi burada üst tarafta üç buçuk milimetrelik jack'ın yer almasına müsaade etmiş. Yan tarafta sim kartların ve hafıza kartının bulunacağı tepsiyi görüyoruz. Burada özellikle bazı modellerde sim kartı yerine hafıza kartı taktığınızda çift sim kart olarak kullanamıyorsunuz ama buradaki modüllerde hem çift sim artı S D kart okuyucusuna yer verilmiş. Yan tarafta da ses kısma ve arttırma tuşlarıyla beraber güç tuşu bulunuyor. Güç tuşunda şöyle hafif bir kavis var. İçerisinden çıkan kılıfla da birleşince bir oyukluk oluşuyor ve parmak çok rahat oturuyor buraya. Ben çok beğendim. Kimi insanlar beğenebilir, kimi insanlar beğenmeyebilirler. Benim hoşuma gitti açıkçası. Elinize attığınızda içgüdüsel olarak oradan hemen parmağınızı oturtturabiliyorsunuz. Yer aramak zorunda kalmıyorsunuz. Damla çentikli bir tasarımı var. Kutu içeriğinden söz etmişken standart artık biliyorsunuz Xiaomi telefonlarda kılıflar çıkıyor. Ee, güzel sağlam bir kılıf. Yerleştirmesi biraz zor. Şöyle şarj soketini koruyucu toza karşı bir alan da mevcut. Biliyorsunuz pislenme, kirlenme çok çabuk olabiliyor bu soketlerde. Sıkıca geçen ve sağlam bir kılıf. Bence hani böyle bir detaya yer verilmesi bonkörlük olarak ben bunu görüyorum. Yine kutu içeriğinden söz etmişken son olarak da şöyle on sekiz wattlık şarj adaptörü gördüğünüz üzere. Aslında yirmi iki buçuk watt'a kadar şarj kapasitesi var altı bin miliamperlik bataryanın. Fakat kutu içerisinden on sekiz wattlık bu şarj aleti çıkıyor. Güçlü, güzel bir şarj aleti ve yaklaşık bir metre boyunda da şöyle U S B Type-C, e, şarj kablomuz çıkıyor. Aynı zamanda veri iletimi için de kullanılabilir. İşlemci tarafına baktığımızda Yonga seti A R M Cortex A yetmiş üç ile A elli üçün kombinasyonu şeklinde karşımıza çıkıyor. Snapdragon altı yüz altmış iki var. sekiz çekirdekli. Dediğim gibi ilk dört A yetmiş üç, ikinci dört A elli üç şeklinde. iki gigahertz ve bir nokta sekiz gigahertz hızlarında çalışıyor bu işlemciler. Grafik işlemci tarafına baktığımızda ise Adreno altı yüz on var. dokuz yüz elli megahertz hızında çalışıyor ve bu performansla birlikte E, Antutu versiyon sekizde yüz seksen sekiz bin dört yüz, Geekbench beş testinde single core yani tek çekirdekte üç yüz on beş, çoklu çekirdekte bin dört yüz on beşlik puanlar alıyor. Aynı zamanda üzerinde L P D D R dört RAM'ler var. Güncel RAM'ler. dört gigabayt RAM'i mevcut. Dahili depolamada da, e, U F S iki nokta iki standardında depolama kullanılmış. beş yüz on iki gigabayt hafıza kartını da yine destekliyor. Gördüğünüz üzere hem üst çerçeve hem ç-, yan çerçeveler plastik malzemeden yapılmış. Boyu yüz altmış iki nokta üç milimetre, eni yetmiş yedi nokta üç milimetre. Kalınlığı biraz kalın bataryadan dolayı dokuz nokta altı milimetre ve altı bin miliamper bataryayı da buna sığdırmaları bence gayet başarılı. yüz doksan sekiz gram ağırlığında bir toplamda karşımıza boyutlarıyla telefon ortaya çıkıyor. E, gri, mavi, turuncu ve yeşil renkleri var. Her ne kadar siyah gibi dursa da yanlış hatırlamıyorsam kozmik gri olarak bu geçiyor. Mavisini yeğlerdim ama bulamadım işin açıkçası arkadaşlar. dört buçuk G, e, ağlarını destekliyor. beş G desteği henüz yok. Android on'la geliyor. Şöyle ayarlar kısmından zaten telefon hakkında girdiğimizde gördüğünüz üzere M I U I sürümü global olarak karşımızda on iki sıfır on olarak görülüyor. yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama alanı ve Android sürümüne de baktığımızda Android onu görmüş oluyoruz. Şöyle yakın bir zamanda Android on bir sürümünün de geleceği söyleniyor. Bluetooth beş sıfırı destekliyor. Kızılötesi mevcut. E, stereo hoparlörü var ama stereo hoparlörde alt taraftan çıkan ses miktarı üst taraftan çıkandan biraz daha fazla. Suya dayanıklılığı var ama sadece sıçramalara karşı, yoksa, e, su içerisinde kalmaya karşı bir dayanıklılığı mevcut değil. Aynı zamanda toza dayanıklılığı yok. Parmak izi okuyucusu biraz önce dediğim gibi şunu göstermiş olayım. Yarıda kalmasın. Yan taraftaki çukura oturtmak oldukça rahat oluyor. L E D bildirim ışığı yok arkadaşlar. Onun haricinde de orta segment bir telefon için bence gayet başarılı. Özellikle ses seviyesi çok iyi. Ben ses seviyelerine bayıldım. Şöyle mesela kendi seslerinden açayım. Ses tok, e, basları tizleri alabiliyorsunuz. Bence oldukça güzel. Herhangi bir uygulamayı kaldırmak istediğinizde buna itiraz etmiyor.
Yani Samsung'da mesela bazı uygulamaların kaldırılması için çakılı geldiğinde dolayı herhangi bir şekilde kaldıramayabiliyorsunuz. Bunda hemen hemen her uygulamayı kaldırabiliyorsunuz. E, bu haliyle e, ben açıkçası arayüzünü beğendim. Sade, kullanımı hızlı, akıcı bir arayüzü deneyimi bizlere sunuyor. Üzerinde biraz önce bahsettiğim gibi kamerayla da entegre bir barkod okuyucusu var. Şöyle kamera özelliklerine gelecek olursak kırk sekiz megapiksel video çekmek istediğinizde bunu seçmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, şuradan kırk sekiz megapikseli seçmeniz gerekiyor. Uzun süreli batarya e, giden cihaz isteyenler için bulunmaz bir telefon. Bunun haricinde arkadaşlar uzun kullanım testiyle de ben karşınızda olacağım. Video sonuna da çektiğimiz birkaç fotoğrafı yine ekleyeceğim. Video kaydı ve fotoğraf görüntülerini de oradan bulabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Redmi dokuz T ile ilgili sizin yorumlarınızı da merak ediyorum. Yorumlar kısmına eklemenizi rica ediyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.